Tekrardan merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Bir önceki yayında anayasa ve idare hukuku sorularını çözmüştük. Şimdi 6 adet ticaret hukuku sorusu ve 6 adet de icra iflas hukuku sorularını beraber inceleyip çözeceğiz şimdi arkadaşlar. Evet, 29. sorudan devam ediyoruz. Dediğim gibi diğer sorularımızı diğer gün, başka bir gün çözeceğiz. Bugün ticaret ve iflas hukuku, icra iflas hukuku sorularını beraber çözeceğiz. Soru 29. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi kural olarak iflas yoluyla takip edilemez? Arkadaşlar bu ticaret hukuku sorusu ama icra iflas dersinde de anlatılan bir konu zaten. Şıkları okuyalım. A şıkkı bir kolektif şirketin borçlarından dolayı şirket ortağı. B şıkkı kolektif şirket. C şıkkı bir limited şirket ortağı. D şıkkı limited şirket. E şıkkı ticari işletme işleten, kamuya yararlı dernek statüsünde olmayan Kuşsevenler Derneği. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi anonim şirket ve limited şirket sermaye şirketiydi. Bu anonim şirket ve limited şirket ne yapılabiliyor? Şirketin kendisi iflas edebiliyor. Şirketin kendisi iflas edebiliyor ama şirket ortağı iflas edemiyor arkadaşlar. Yani şirketin kendisi iflas eder ama şirket ortağı iflas edemez. Kolektif şirket bildiğiniz gibi bir sermaye şirketi değil, şahıs şirketi. Bu kolektif şirket iflas edebilir mi? Edebilir. Bir kolektif şirketin borçlarından dolayı şirket ortağı ve bu da iflas edebilir. Şahıs şirket arkadaşlar. Ama anonim şirkette ve limited şirkette ortaklar nedir? Sermaye şirketi olduğu için iflas edemiyor. Şirketin kendisi iflas ediyor, tamam mı? Yani hangisi takip edilemez diyor. O yüzden cevabımızı çok uzatmayayım. C şıkkı bir limited şirket ortağı olacak. İflas yoluyla takip edilemez. Doğru cevap C şıkkı bir limited şirket ortağı. Ben anlaşıldığını düşünüyorum. Yani sermaye ve şahıs şirketlerini zaten arkadaşlarımız biliyordur. Bu sorunun yapılabilirlik oranının yüksek olduğunu düşünüyorum. Hem TTK'da hem de icra iflas derslerinde anlatılan bir konu zaten. Geçtim. 30. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi geçerli bir ticaret ünvanı değildir? A. Melih Şenay, B. Mehmet Ay Limited Şirketi, C. Turizm AŞ, D. Ahmet Yıldız Makine Sanayi Anonim Şirketi, E. Ali Keskin Kolektif Şirketi. Arkadaşlar sermaye ve şahıs şirketleri malum biliyorsunuz. Şahıs şirketlerinde kolektif şirket ve komandit şirket vardı değil mi? Kolektif şirkette arkadaşlar Ne yapıyorduk? Ortağın ismi, yani isim soy isim artı kolektif şirket. Mesela Tunahan Ceylan kolektif şirketi. Doğru mu? Doğru. Hiç sıkıntı yok. Buna faaliyet konusunu ekleyebiliriz. Sıkıntı yok. Ekleyebiliriz. Ama eklemesek bile sıkıntı yok. Yani özetliyorum. Kolektif şirket için isim soy isim şart ama faaliyet konusu şart değil. Anlaşıldı. Anlaşıldığını düşünüyorum. Komandit şirkette ise bir komandite ortak var, bir de komanditer ortak var. Burada da komandite ortağın isim soy isim artı komandit şirket. Yani Tunahan Ceylan komandit şirketi. Yani ben komandite ortaksam olur. Ha, komanditer ortağın ismi yazılmaması gerekiyor normalde. Ha, yazıldı diyelim. Hani komanditer ortağım ben. Şirkette de ünvanda da yazıldı. Normalde yazılmaması gerekiyor. Yazıldı ne olur? O zaman üçüncü kişilere karşı komandite ortakmış gibi sorumlu olunur değil mi? Normalde yazılmıyor ama. Normalde komandit şirkette komandite ortağın adı soyadı artı komandit şirket. Zorunlu kısım bu. Dediğimiz gibi faaliyet konusu eklenebilir. Sıkıntı yok. Ama zorunlu değil. Anonim ve limited şirkette. Anonim ve limited şirkette ise tam tersi. Faaliyet konusu olmak zorunda arkadaşlar. Yani turizmse turizm, eğitimse eğitim. Tamam mı? Mesela demiş ki Turizm AŞ. Doğru. Yani bir sıkıntı yok. Dedik ki faaliyet konusu zorunlu. Anonim ve limited'de faaliyet konusu zorunlu. Faaliyet konusu zorunlu hocam. İsim olur mu? İsim de olur. Zorunlu değil o. Olabilir. Tunahan Ceylan Turizm AŞ veya işte Ahmet Yıldız Makine Sanayi Anonim Şirketi. Tunahan Ceylan Makine Sanayi Anonim Şirketi. Olabilir değil mi arkadaşlar? Bunda herhangi bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız nerede? Mehmet Ay Limited Şirketi. Yanlış. Ne dedik? Anonim ve Limited'de faaliyet konusu zorunlu. Faaliyet konusu zorunlu ama burada yazmamış faaliyet konusunu. Bu yüzden bu geçerli bir ticaret ünvanı değildir arkadaşlar. Bunu çok detaylı anlattım. Tekrar dinleyebilirsiniz. Kafa karışabiliyor ama basit yani mantığı basit. Anonim Limited'de faaliyet konusu zorunlu. Kolektif komanditte de şahıs ismi, soy ismi zorunlu. En kısası bu. Tamam. Cevap Mehmet Ay Limited şirketi. Bu sorumuz neydi? Ticaret ünvanı değildir. Geçerli bir ticaret ünvanı değildir. Cevabımız Mehmet Ay Limited şirketi. Geçtim. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre anonim ortaklarda oyda imtiyazlı paylara en çok kaç oy hakkı tanınabilir? 3, 15, 30, 50, 100. Arkadaşlar bu soru direkt ezber sorusu. Yani buna yapacak bir şey yok. Biliyorsak yapıyoruz, bilmiyorsak yapamayacağımız bir soru. Bunun cevabı 15 olacaktı. B şıkkı 15. Geçtim.
6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre 32. sorudayız. Türkiye Ticaret Sicili Gazetesi'ne bakılarak bir limited şirketle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkı müdürlerin adları, soyadları, ünvanları, vatandaşlıkları. B şıkkı esas sermaye paylarının sayısı. C şirket tarafından yapılacak ilanların şekli. D şirketin bilançosu. E esas sermayenin itibari tutarı. Arkadaşlar bu da direkt kanundan açıklanmış bir soru. Yani direkt kanundan yapmışlar. Türk Ticaret Kanunumuzun 576. maddesine bakarsak orada zaten mesela 576'daki D maddesi demiş ki müdürlerin adları, soyadları, ünvanları, vatandaşlıkları. Burada da direkt A şıkkına koymuşlar. Yani direkt kes kopyala yapıştır yapmışlar arkadaşlar. Burada cevabımız şirket bilançosu olacak. D şıkkı şirket bilançosu olacaktı. Arkadaşlar limited şirkette şirket bilançosu yani <coughs> bir internet sitesinde veya Türk Ticaret Sicili Gazetesi'nde yayınlanmıyor. Bu ortaklara ne yapılıyor? Genel kurulda ortaklar bu bilançoyu görebiliyorlar. Anonim şirkette ise şöyle, eğer halka açıksa yani borsadaysa, halka açık bir anonim şirket düşünelim. Borsada hissesi olan bir şirketimiz. Bu şirketimizi siz ortak olsanız da olmasanız da kamuoyu aydınlatma platformunda bilançolarını şey yapıyorlar, açıklıyorlar arkadaşlar. Anlatabildim mi? Anonim şirkette eğer halka açık anonim şirkette, borsada olan bir halka açık anonim şirkette ilgili olun olmayın önemli değil. Kamuoyu KAP yani kamuoyu aydınlatma platformu diyoruz. Orada siz görebiliyorsunuz ama Limited'de öyle değil. Limited'de biraz daha kapalı. Yani biz göremiyoruz. Türk Ticaret Sicili Gazetesi'nde falan da ne yapılmıyor? Orada gösterilmiyor. Veya internet sitesinde gösterilmiyor. Genel kurulda. Tamam mı arkadaşlar? Cevabımız Denizli'ydi. 33. Aşağıdakilerden hangisi çeki diğer kambiyo senetlerinden ayıran özelliklerinden biridir? Muhatap A şıkkı muhatabın ancak bankacılık kanununa tabi banka olabilmesi. B kanunun emre yazılı olması. C imzaların bağımsızlığı ilkesinin geçerli olması. D bir para alacağı hakkını içermesi. E sıkı şekil şartlarına bağlı olması. Arkadaşlar bu soruyu da bence arkadaşlarımız yapmıştır. Ne demiştik burada? Muhatap banka olmak zorundaydı değil mi çekte? Düzenleyen lehtar muhatap. Muhatabımız ne olacaktı? Her zaman banka olmalıydı. Zaten bunu sormuş. Şöyle bir şey daha var çekin farklı özelliği. Yani biliyorsunuz kambiyo senedi 3 tane. Bono, poliçe ve çek. Bono, poliçe, çek. Çekte bir tane daha farklılık var. Neydi o farklılık arkadaşlar? Hamiline yazılı da düzenlenebiliyordu değil mi? Normalde kambiyo senetleri emre yazılı. Kanunen emre yazılıdır. Hepsi. Üçü de kanunen emre yazılıdır. Ama nama yazılı olarak düzenlenebiliyor mu? Üçü de düzenlenebiliyor. Ama hamiline yazılı sadece çek. Hamiline yazılı düzenlenebilir. Tamam, bunu da dipnot olarak ekleyelim. Çıkabilir yani. Ama ortak özellik sorarsa ortak özellikleri diğer şıklar. Kanunen emre yazılı olması değil mi ortak olarak?
Bence bunu da arkadaşlarımız yapmıştır. Yani ayıran özelliği soruyor. Toplayayım. Muhatabın ancak bankacılık kanununa tabi banka olabilmesi. Cevabımız buydu. Geçtik. 34. 6102 sayılı Türk Ticaret Kanunu'na göre aşağıdaki unsurlardan hangisinin bulunmaması poliçenin geçerliliğini etkilemez? A şıkkı vade, B düzenleyenin imzası, C belirli bir bedelin ödenmesi hususunda kayıtsız ve şartsız havale, D poliçe kime veya kimin emrine ödenecekse onun adı, E poliçeyi ödeyecek olan kişinin yani muhatabın adı. Arkadaşlar bu soruyu da bence yapılmış olmasını düşünüyorum. Yapılmış olma oranı yüksektir. Niye? Vade yoksa arkadaşlar ne demiştik? Vade yoksa görüldüğünde ödenecek. Vade yoksa görüldüğünde ödenecek. Yani poliçenin geçerliliğini etkilemiyor. Poliçenin geçerliliğini etkilemiyor arkadaşlar. Görüldüğünde ödenecek bir ne oluyor? Poliçe oluyor. Tamam. Cevabımız Adana şıkkı. Vade olmasa da olur yani. Tamam. Ama diğerleri olmazsa olmaz. Düzenleyenin imzası olmazsa olmaz mesela, değil mi? İmza zorunlu. Tamam. Ama vade zorunlu değil. Vade olmasa da olur. Tamam. Vade olmadığında görüldüğünde ödenecek diyoruz. Şimdi arkadaşlar 6 sorumuz bitti. Hızlı bir şekilde icra iflasa da bakıyoruz bugün. Tamam mı? Diğer 6 sorumuzu da o şekilde yapıyoruz. 2004 sayılı İcra ve İflas Kanunu'na göre İcra ve İflas Dairesi görevlilerin hukuki sorumluluğu ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu soruda yine basit bir soru olduğunu düşünüyorum ben. A şıkkında zaten direkt cevap verilmiş. Tazminat davası ancak idare aleyhine açılabilir. Cevabımız bu olacak arkadaşlar. Tazminat davasını ne yapıyoruz? Direkt kişiye değil de idareye açıyoruz değil mi? İdareye açıyoruz. İdare aleyhine açılabilir. Tamam, cevabımız bu olacaktı. A şıkkı olacak. 36. soru. 2004 sayılı İcra ve İflas Kanunu'na göre bonoya dayalı olarak başlatılan kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takipte aşağıdaki iddialardan hangisi şikayet sebebi teşkil etmez? Arkadaşlar dikkat edin, kambiyo senetlerine mahsus haciz yolu diyor. İlerideki soruda da iflası sormuş. Yani kambiyo senetlerini sormuş yani. Seviyorlar. Burada 4 tane zaten şey var. 5. zaten cevap olacak. Ben okuyayım şıkları. A şıkkı alacağın zaman aşımına uğradığı. B şıkkı alacağın vadesinin gelmediği. C şıkkı takip konusu borcun aslının icra dairesine verilmediği. D. Takip konusu olan senedin bono vasfına sahip olmadığı. E. Ciro silsilesindeki kopma sebebiyle alacaklının yetkili hamil olmadığı. Arkadaşlar B, C, D ve E şıklarındakiler şikayet sebebi. Şikayet sebebi. A şıkkındaki alacağın zaman aşımına uğradıysa şikayet değil.
Buna ne yapıyoruz? İtiraz edebiliriz. Buna itiraz edebiliriz. Ama şikayet değil. Şikayette nasıldı? İcra dairesi bir işlem yapıyordu değil mi? Ona karşı biz ne yapıyorduk? Şikayetimizi iletiyorduk. Niye? Vade gelmemiş. Mesela şunu da söyleyeyim gelmişken. Cevap A bu arada. Alacağın zaman aşımına uğradı. Bu şikayet değil. Tamam, bunu itiraz edebiliyoruz. İtiraz ve şikayet farklıydı biliyorsunuz. Buna itiraz edebiliyoruz. Ama şikayet sebebi teşkil etmiyor. Vade ve aslı, yani alacağın vadesinin gelmediği ve takip konusu bononun aslında icra dairesine verilmediği. Bunlarda süremiz 7 gün arkadaşlar. D ve E şıkkında bono vasfına sahip olmadığı ve alacağın yetkili hamil olmadığındaysa süremiz 5 gün arkadaşlar. Bunu da soruyorlar bu arada. O yüzden özellikle belirttim. Aslı ile alakalı bir şey varsa 7 gün. Vade ile alakalı 7 gün. Yetkili hamil 5 gün. Bono vasfına sahip olmadı. Bu da 5 gün. Tamam. Bu şekilde. Bunu da detaylı bir şekilde açıkladım. Devam edelim. 37. soru. 2004 sayılı İcra ve İflas Kanunu'na göre malın borçlu elindeyken hacizindeki istihkak davası ile ilgili öncüllü bir sorumuz var. Bir tık zor bir soru gibi. Bir tık hani kafa karıştırıcı soru. 1. Davacı mal üzerinde hak iddia eden üçüncü kişidir. 2. Dava icra mahkemesinde görülür. 3. Dava süresince satış isteme süreleri işlemeye devam eder. İfadelerinden hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar mal borçlu elinde. Şimdi mal borçlu elinde ise davacı kimdir? Mal üzerinde hak iddia eden üçüncü kişidir. Doğru mu? Doğru. Niye? Çünkü mal zaten borçlu elinde. Mal borçlunun elinde. Üçüncü kişi ne? Üçüncü kişi diyor ki bu mal benim diyor. Yani gitti. Bak tekrar anlatıyorum. Kafa karışmaya müsait bir şey. Mal borçlunun elinde. Mal borçlunun elinde ne yapılacak? Haciz yapılacak. Hacizi kim istiyor? Alacaklı istiyor. Yani borçluya gittik. Borçlunun evinden bu malı alacağız. Alacaklı alacak değil mi? Ama diyor ki üçüncü kişi, hayır bu mal benim diyor ya. Borçlunun değil ki bu mal benim diyor. O zaman davacı kim mantıken? Üçüncü kişi olur değil mi? Davacı üçüncü kişi. Bu şekilde hani mantığını oturtmak için söylüyorum. Davacı üçüncü kişi doğru. Dava icra mahkemesinde görülür. Arkadaşlar bu da doğru. İcra mahkemesinde görülüyor dava. Ama üçüncü öncül yanlış. Dava süresinde satış isteme süreleri işlemeye devam etmiyor. Devam etmez. Dava süresince satış isteme süreleri işlemeye devam etmiyor arkadaşlar. Bu yanlış. Cevap 1 ve 2 olacak. Tamam. Hani bir tık böyle kafa karışmaya müsait. Çünkü davacı dedim ya, davacı belki kafa karıştırabilir. Çünkü yalnız 2 diye bir şık da var. Veya işte icra mahkemesi miydi acaba değil miydi? Genel mahkeme miydi diye kafa karışabilir. Yani bu bir tık zor bir soru yani. Cevabımız 1 ve 2. 38.
İflas idaresi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Arkadaşlar bu soruyu da okuyalım beraber. A şıkkı iflas idaresinin takip ettiği davalarda yemin müflise yöneltilir. B. Kararlarını oy birliğiyle alır. C. Kural olarak 6 kişiden oluşur. D. İflas masasının kanuni temsilcisidir. E. Müflisin ve alacaklıların temsilcisidir. Arkadaşlar cevabımız D şıkkı. İflas masasının kanuni temsilcisidir. Şu şekilde benim bir yorumum var. Bunda kendi yorumumu söylemek istiyorum. B şıkkında kararlarını oy birliğiyle alır demiş. Şimdi arkadaşlar normalde kararlarını oy birliğiyle değil de oy çokluğuyla alır diyor. Değil mi kitaplarımızda? Oy çokluğuyla alır. Ben şunu ifade ediyorum. Burada soruda kararlarını sadece oy birliğiyle alır mı demiş, yoksa kararlarını oy birliğiyle alır mı demiş. Kararlarını oy birliğiyle alır. Şimdi ben şu şekilde yorum yapıyorum. Oy birliğiyle alır diyor ya. Ben onu alabilir şeklinde yorumluyorum. Yani oy birliğiyle alabilir mi? Yasak değil, alabilir. Yani en az asgari olarak ne gerekiyor bize? En az oy çokluğu gerekiyor ya. Oy birliğiyle de alabilir mi? Ya alabilir. Sıkıntı yok. Ben o yüzden bu soruya itiraz edilebileceğini düşünüyorum. Eğer soruda dediğim gibi normalde kafanız karışmasın. Normalde oy çokluğuyla alır. Oy çokluğuyla alır arkadaşlar. Ama sadece oy birliğiyle alır deseydi şıkta yanlış derdim. Ama kararlarını oy birliğiyle alır diyor. Ben onu alabilir şeklinde de yorumlayabilirim. Alabilir şeklinde de yorumlayabilirim. O yüzden burada bir ihtilafa düşülebilir. Anlatabildim mi arkadaşlar? Yani normalde iflas masasının kanuni temsilcisidir. Bak onun da başına ben sadece ekliyorum. Sadece iflas masasının kanuni temsilcisidir. Tamam, okey. Anlaşıldı mı? Bence anlaşıldığını düşünüyorum. Dediğim gibi normalde oy çokluğuyla alır. Ama oy birliğiyle de alabilir mi? Alabilir. Yasak değil. Sadece oy birliğiyle alır deseydi o kesin yanlıştı. O kesin yanlıştı. Dediğim gibi burada bir itiraz gelebilir diye düşünüyorum. C şıkkını açıktım. Kural olarak 6 kişiden oluşur. Yanlış. 3 kişi. Yani neydi? Birinci alacaklar toplantısındaki 6 kişiden değil mi? İcra mahkemesince 3 kişi seçiliyordu değil mi? 3 olacaktı. 3, 6 değil 3 kişiden oluşur. Tamam. Yani cevap Denizli İflas Masası'nın kanuni temsilcisidir. Doğru. Bakalım sonuç ne olacak? Ben de merakla bekliyorum. İtiraz gelecek mi acaba? Siz de yorumlara belirtebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Belki ben farklı düşünüyor da olabilirim. Yani bu soruda böyle bir içime bir şüphe düştü. 2004 sayılı İcra ve İflas Kanunu'na göre 39. Kambiyo senetlerine özgü iflas yoluyla takipte ödeme emrinin tebliğinden itibaren en geç kaç gün içinde ödeme emrine itiraz edilebilir? Arkadaşlar kambiyo senetlerine özgü bir icra yolu var, bir de iflas yolu var. İflas yolu bizim için daha güzel, daha basit. Neden diyeceksiniz? Ödemede, itirazda, şikayette hepsi 5 gün. Tamam. Ödemede, itirazda, şikayette 5 gün.
Anlatabildim mi? Cevabımız 5 olacak o yüzden. Bizim için kambiyo senetlerine özgü icra yolunda kambiyo senetlerine iflas var, bir de icra var ya. İcrada ödeme süresi 10 gün. İtiraz 5 gün. Şikayeti de videonun geçmiş kısımlarında söyledim. İki durumda 5 dedim, iki durumda 7 dedim. Tamam. Ama iflas soruyorsa iflasta kafa karışmasın. Direkt 5. Tamam, şöyle nerede kamera? Direkt 5. Ödeme, itiraz, şikayet hepsi 5. Merhaba Fatih Bey, hoş geldiniz. 40. sorumuz arkadaşlar. Son sorumuza geldik. Gözünüz aydın, bitiyor. 20 dakika olmuş canlı yayın başlayalı. Yani 6 6 12 soru var. Valla dedim 12 soruyu 15 dakikada bitiririm diye düşünüyordum ama vallahi bitmedi. Biraz detaya girdik. Birkaç o özellikle 38. soru muydu? Onu biraz detaylı işledik. Bakalım hayırlısı. Son sorumuz arkadaşlar. Sonra canlı yayını kapatacağım. Diyor ki icra iflas kanunda alacaklının talebiyle borçlunun doğrudan doğruya iflasının istenebileceği haller arasında sayılmamıştır. İlama dayanan bir para alacağının icra emriyle istenmesine rağmen ödenmemiş olması. Borçlunun haciz yoluyla takip sırasında mallarını saklamış olması. C. Borçlunun ödemelerini tatil etmiş olması. D. Borçlunun alacakların haklarını ihlal eden hileli işlemlere teşebbüs etmesi. E. Borçluya konkordato mühleti verilmiş olması. Arkadaşlar soru böyle bir korkutucu geliyor değil mi? Hani şıkları uzun, doğrudan doğruya iflasın istenebileceği, borçlunun doğrudan doğruya iflasının istenebileceği haller arasında sayılmamıştır. Tekrar okudum soruyu. Soru ve şıklar biraz azıcık ürkütücü geliyor. Ama cevap çok basit. Cevap kendini direkt ele veriyor arkadaşlar. E şıkkı, borçluya konkordato mühleti verilmiş olması. Ya sen zaten konkordato mühleti vermişsin. Mühlet verdiğinden nasıl doğrudan doğruya iflasını talep edeceksin ki? Zaten konkordato neydi? Tabiri caizse köprüden önceki son çıkış arkadaşlar. Yani son hamle. Mühlet vermişsin zaten. Sen mühlet verdiğinde <laughs> niye iflas isteyeceksin ki? Mühlet de şu an. Değil mi? Mühlet verilmiş olması diyor. Konkordato neydi? İflasa ramak kalmış. Hani bir yapılandıralım. Biraz hani uzatmaları oynatalım. Köprüden önceki son çıkış, tamam. Konkordato böyle bir şey. Konkordato mühleti verilmiş olması diyor. İflasın istenebileceği haller arasında sayılmamıştır. Evet, sayılmamış. Diğer şıklar var. Diğer şıklar var. O yok. Tamam arkadaşlar. Bir tık böyle zor gibi görünüyor ama şıkkı çok güzel. Çok bariz bir şık olmuş. Bu yüzden cevap Edirne olacaktı arkadaşlar. Vallahi 20 dakikayı da geçtik. 21 dakika olmuş. Yavaştan yayını sonlandıralım. Var mı sorusu olan? Bence yok gibi. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın.